Şu Ağustos kontrol etsene. on beş Ağustos nerede? Çıkış tarihleri ne zaman? İki gün mü sonra? İyi günler.
Buyurun.
Kargo var da Sandal Ağacı Oteli yazılmış.
Allah Allah. Muslu Usta bir şey mi sipariş etti acaba?
E Zeynep Sedefli diyor. Teyzem ne söylemiş? Ayrıca niye buraya söylemiş?
Şermin Bodunlu'dan diyor. Bu gelinlikçi Şermin.
Oha, nikahta giyeceğini bile seçmiş.
Abla bunu imzalar mısınız? Buradan diğer mahalleye geçeceğim de.
Ee, bir saniye, bize bir saniye izin verir misiniz? Annem tasarım elbisesi olmadan aşkından ölse bile hayatta evlenmez.
Tamam açalım o zaman, yırtalım. Ya da ben siyah boyayayım mı?
Üf, saçmalama Nehir.
Hemen şuraya rica ediyorum.
Ee, şöyle yapalım biz. Siz bunu alın. Burada bir karışıklık olmuş çünkü burada Zeynep Sedefli diye biri kalmıyor.
Ha, kalmıyor. O bizim eski müşterimizdi. Çoktan İstanbul'a falan gitmiştir o.
Aynen. O yüzden siz bunu böyle aynı şekilde İstanbul'a geri postalayıverin.
Bir suite oda tuttu alt tarafı, sanki oteli satın almış ha.
Ne oldu?
Attığı maile bak.
Maalesef dekorasyonu yetersiz bulduk. Birkaç revize dokunuş daha rica ediyoruz.
Bak bak bir de revize diyor ya. Revize diyor bize. Biz adam için odayı baştan aşağı tekrar boyamadık mı?
Ya ne var ki bunda yani, <laughs> birkaç küçük dokunuş demiş yani, ne olacak ki?
Bence nazikçe bütün dekorasyonu yeniden yaratalım demek istemiş bence.
Al bak Nehir de öğrenmiş plaza dilini sayende.
Arkadaşlar sakin olalım, sakin olalım ve unutmayalım, tamam mı? Bu kişi otelimizin en pahalı odasını iki aylığına tutmak istiyor. Tamam mı? Bunu unutmayalım. Unutmayalım da biz bu kadar kısa zamanda o mobilyaları nereden bulacağız?
Tamamdır, biz ilgileneceğiz hemen.
Tamam, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Nehir'cim, canım e, bana bir kargo gelecekti, bakar mısın?
Gelse haberim olurdu teyze. Neyse bakayım ben.
Hadi bak.
Teyzem gelmiş. Kargosunu soruyor.
Tasarım yarışmasının hezimetinin üstüne bir de bu eklenince kesin topuklar. Dur ben bir bakayım. Anne.
Ha.
Ya yarışmayı izlemeye gelemediğim için kusura bakma.
Aman boş ver. Adalı insanlar işte Adalı Selma'yı kayırdılar.
Hmm.
Ya boş ver, iyi oldu aslında. Selma'ya böyle bir gaz oldu. Belki yakamdan düşer.
Teyze baktım ben, kargo falan gelmemiş buraya.
Aa. Nasıl olur canım? Allah Allah. Alo. Şermin'cim ya kargo gelmemiş, bir kontrol eder misin? Yok yok ben bekliyorum, kapatma.
Ha canım. Nasıl? Nasıl kargo gelmiş de geri gönderiyorlar?
Aa.
Aa, olur mu öyle şey canım? Benim iki gün sonra düğünüm var. Şermin, bana bak. O kargo zaten hiç gönderilmedi bence. Gönderilseydi de içindeki elbise kesin kırık beyaz olurdu. Aa, ya benim iki gün sonra düğünüm var. Elbisem yok.
Aa, ee, ne yapacağız? Evlenemezsin ki o zaman. Ha?
Aman canım, <laughs> ben de evdekilerden öyle bir şey ayarlarım. Hazırlıklara tam gaz devam. Görkem.
Kraliçem.
Ne demek evdekilerden bulur bir şey giyerim ya? Ne demek hazırlıklara tam gaz devam?
Yalnız yarışma için geldiysen
Aman ben onları çoktan arkamda bıraktım. Şu organizasyonun detaylarını konuşalım istedim.
senin için müthiş planlarım var söyleyeyim.
Heh.
Vallahi öyle bak. Mesela tüller, ondan sonra fenerler, masalar şu tarafta. Anlatabildim mi? Ay çok güzel olacak. Tam bir ada masalı.
Yalnız ben şöyle şurayı komple çiçek istiyordum.
Ay bebeğim ama yani sen de öyle zamansız bir şey yaptın ki. Yani buralara ben böyle mavi yaseminler ekelerdim. Hı?
Ne güzel olurdu.
Evet. Ama hiç moralini bozma bak. Gel ben de sana göstereceğim şimdi.
Cidden düğün gerçekleşecek herhalde.
Bütün hazırlığı bunun için yapmadık mı zaten?
Ben annem korkup kaçar vazgeçer sanıyordum. Ama az önce gelinliği bile olmadan evlenebileceğini söyledi.
Ne güzel işte.
Anlamıyorsun. Biz burada Zeynep Sedefli'den bahsediyoruz. O böyle gösterişli elbiseleri olmadan, hava atacak sosyetik arkadaşları olmadan yaşamaz. Yani yaşayamazdı. O elbisenin annemin canından daha değerli olması gerekiyordu. Annem. Latif Bey'i gerçekten seviyor olabilir mi sence?
Bilmem. Seviyordur belki.
Bunlar bize geçmişin seslerini taşıyorlardı değil mi? Annemle Latif Bey burada çokça zaman geçirmişlerdir herhalde. Yani bu sahilde.
Yani sonuçta beraber büyümüşler. Muhtemelen öyle olmuştur.
Annem onu terk etmiş. Latif Bey de bunca zaman sonra annemi affetmiş.
Affetmesi bu kadar uzun sürdüğüne göre bayağı kızgınmış demek ki.
Sonuçta affetmiş ama. Önemli olan da bu. otuz yıl ya. Koskoca otuz yıl. Bu birine kızgın olmak için çok uzun bir süre.
Hem kızgın hem de aşıktır belki.
Ama olan arada kaybolan yılları oldu. Belki de birbirlerini hiç bulamayabilirlerdi. Kim bilir ne çok aşk böyle yitip gidiyordur.
Bazen yarısı geçse bile izi kalıyor bazı şeylerin. Aşk hatayı kaldırmıyor Haziran.